Abi şu işe bak ya. Bir tane itfaiye gelmiyor, görüyor musun ya? Birden tutuyor.
Demir aradım, hepsini uzaklaştırdım. İtfaiye o anda aradım zaten. Ben buraya yangın buraya geldiğimde itfaiye aradım. altı yüz yedi geç aradım.
Ee, İstanbul'dan geliyordum. Karabük, e, Safranbolu, Azdavay istikametine gidiyorum. iki yüz metre geride bir koku hissettim araçta. Burada durdum. Hemen iki yüz metre sonra durdum. Baktım araç motor kısmından yanmaya başladı. Yolcuyu tahliye ettim. İtfaiyeyi aradım. Sağ olsun jandarma geldi, polis geldi, itfaiye geldi, AFAD geldi. Gördüğünüz gibi işte araç bu durumda. Yok, herhangi bir can kaybı yok. otuz kişi vardı. Hepsini tahliye ettik. Personel de dahil. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Ama aracı kurtaramadık.